Merhaba sevgili çocuklar. Mavi Önlük kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle cümle bilgisiyle ilgili çalışmalar yapacağız. Hadi hep birlikte yönergemizi okuyalım. Aşağıdaki cümle bilgisi ile ilgili etkinlikleri yapalım. Ama öncesinde çocuklar buraya yine bir not yazılmış. Bu notu bir okuyalım. Bir duyguyu, düşünceyi veya işi anlatan söz dizilerine cümle denir. Bunu zaten çok iyi biliyorsunuz. Devam edelim. Bir söz dizisinin cümle olabilmesi için anlamlı olması gerekir. Anlamsız söz dizileri cümle değildir. Çocuklar bakın bu da çok önemli bir nokta. Lütfen bunları unutmayınız. Hadi hep beraber birinci etkinliğe başlayalım. Aşağıdaki söz dizilerini tamamlayıp cümle haline getirelim. Birinciyi okuyorum. Babam markete, sonunu nasıl tamamlayabiliriz? Herkes istediği gibi tamamlayabilir. Ben şöyle demek istiyorum. Babam markete gitti. Cümleyi tamamladım. Artık ben buna bir cümle diyebilirim. Devam ediyorum. Selim erkenden yatağa. Şu an bir cümle mi? Hayır. Anlatılmak istenen çünkü daha anlatılamamış. Biz şimdi cümle haline getireceğiz. Selim erkenden yatağa yattı diyelim. Cümlem bitti. Noktamı koydum. Yeni aldığım oyuncak ne olmuş olsun? Yeni aldığım oyuncak kırıldı mesela. Kırıldı diyorum. Biraz önce cümle değildi. Ben kırıldı'yı ekleyince ne oldu? Cümle haline geldi değil mi? Devam edelim. Kalemimin ucunu ne yapmış olayım? Kalemimin ucunu kırmış olabilirim. Kalemimin ucunu açmış olabilirim değil mi? Bunlar cümlenin sonuna uygun sözcükler. Ne diyelim o zaman? Kalemimin ucunu açtım demeyi tercih ettim ben. Devam ediyorum. Küçük kuş ağacın ne olmuş olabilir? Ağacın dalına kondu diyebiliriz. Başka ne diyebiliriz? Ağacın meyvesini yedi diyebiliriz değil mi? Bunlar hep sizin isteklerinize göre değişebilir çocuklar. Ben şöyle demek istiyorum. Küçük kuş ağacın dalına kondu. Cümle haline getirdik artık.
Evet çocuklar, bakın birinci etkinliğimizi tamamladık bile. Hadi hep beraber ikinci yönergemizi okuyalım. Söz dizilerinden cümle olmayanların numarasını sarıya boyayalım. Çocuklar bakın burada soru işareti konmuş. Normalde soru mu soruyor bize? Yoksa yapmamızı mı istediği bir şey mi var? Yapmamızı istediği bir durumu direkt söylemiş değil mi? Boyayalım mı deseydi soru işareti koyardım. Boyayalım dediği için buradaki soru işaretini siliyorum. Ne gelmesi gerekiyor? Nokta. Bazen böyle kitapta da hatalar olabilir çocuklar. Bizler gözden kaçırmayıp hemen düzelteceğiz. Evet, hadi bakalım. O zaman cümle olmayanları avlayacağız ve numaralarını boyayacağız. Bakın birinciyi kendisi yapmış. O karınca biraz. O karınca biraz ne olmuş çocuklar? Biz anladık mı şu an? Anlatmak istediğini anlatabilmiş mi? Hayır. Bu bir cümle değil. Bu nedenle bakın boyamış sarıya numarasını. Hadi devam edelim. Bu elbiseyi çok zor giyindim. Anlatmak istediğini anlatmış mı? Evet. Bu elbiseyi çok zor giyindim dediğinde hemen gözümüzde bir şeyler canlanıyor. O yüzden bu bir cümledir. Cümlenin sonuna noktayı koyuyorum ve bunun numarasını boyamıyorum. Devam edelim. Topunun rengine bayıldım. Anlatılmak istenen anlatılmış mı? Evet. O zaman bu da bir cümledir. Cümlenin sonuna nokta koyuyorum ve numarasını boyamıyorum. Çocuklar özellikle cümlelerin sonuna bakın nokta koymamış, ipucu vermemek için. Eğer nokta koysaydı zaten siz bunun cümle olduğunu anlayacaktınız ve hemen bu cümle öğretmenim, bu cümle değil diyebilecektiniz. Bu nedenle özellikle nokta koyulmadı, tamam mı? Bunlara dikkat edin lütfen. Devam ediyorum. Kızımın elleri. Ne olmuş çocuklar? Sonunu biliyor muyum ben? Kızımın elleri çok mu güzel? Kızımın elleri kurudu mu? Söylemiş mi ne olduğunu? Hayır, söylememiş. Bu bir cümle değildir, o yüzden numarasını boyayalım. Devam ediyorum. Boyalarını verdi. Anlatılmak istenen anlatılmış mı? Evet, boyalarını vermiş. Tamam. Cümle bitti. Noktamı koydum. Bu bir cümledir. Sarı saçlı çocuk gerçekten... Ne olmuş? Sarı saçlı çocuk gerçekten çok akıllı mı? Çok zeki mi? Çok yaramaz mı? Ne olduğunu anlayamadım ki ben. Çünkü bu bir cümle değildir diyorum. Bu nedenle numarasını boyuyorum. Devam edelim. Evimizin önünde büyük bir ne var? Ağaç mı var? Kulübe mi var? Ne var söylemiş mi? Ne olduğunu şu an bilmiyorum. O yüzden bu bir cümle değildir. Numarayı boyadık.
Ağacın arkasına saklandık. Anlatılmak istenen anlatılmış mı? Evet. Gözümüzde hemen ağacın arkasına saklanan kişiler canlanıyor mu? Evet. Demek ki bu bir cümle. Bu nedenle numarasını boyamıyorum. Akşam yemekte pilav varmış. Anlatılmak istenen anlatılmış mı çocuklar? Evet, anlatılmış. O zaman bu bir cümledir. Cümlenin sonuna nokta koyuyorum ve numarasını boyamıyorum. Çocuklar, sizlerle birlikte 94. sayfadaki cümle bilgisi çalışmalarını tamamladık. Hadi şimdi hep beraber 95. sayfayı açalım ve etkinliğimize devam edelim.